Hanımlar, beyler, Taşkınlık Parkı'ndan herkese merhaba, ben Emre. The Long Dark'ta mücadele modunda 3. bölümde tekrar karşınızdayız. En son bu radyo kulesine geldik bildiğiniz gibi. Aradıklarımızı çok bulabildiğimizi söyleyemeyeceğim ama kaç gün gündüz kaldı onu da bilmiyorum. Yaralıyız. Maalesef ki antibiyotiğimiz yok. Bitki çayımız yok. Ah, bilmiyorum ne yapacağız, nasıl geçecek. Gıda zehirlenmesi. Antibiyotiğe ihtiyacımız var. Evde ben çok bir şey bırakmadım diye hatırlıyorum. Dolayısıyla dışarıya bakayım havanın durumuna. Ona göre eve uğramadan direkt yol üzerindeki markete gidebiliriz. Belki oradan ilaç buluruz. Eksi 33, tamam. Gir içeri. Eksi 33. Biraz insafsızca bir şey olmuş. Nasıl yapsak ne etsek diye bakmaktayım şu an ama. Envanterimize bakalım. Yiyeceğimiz ne durumda? Yiyecek içecek stoğumuz fena değil. Giysiler iyi durumda. Yalıtımlı bot, iş botu. Ben şunu bir tamir etmeye çalışayım. Nasıl yoruldun sen öyle yahu? Vay arkadaş. Ha, bunu giy. Yalıtımlı bot içtiysen daha iyi. Şöyle yapalım. Bir tane üzüm sodası iç. Ardından biraz daha dinlenmeye çalışacağım. Mesela bir saat bir dinlensem. Gündüzün ne kadar kaldığını bilmiyorum. Hatırlamıyorum geçen bölümden itibaren ne kadar kalmıştı. Ona göre yola çıkacağım çünkü. Sabahladık diye hatırlıyorum ben ama. Bir saat daha uyu. Hava birazcık düzelirse. Bir saat daha uyuyalım. Bu arada internet kesintisi yaşadım yine. Bölgede genel arıza varmış bu sefer. Ve yine 2 gün falan sürdü. O yüzden videolar birazcık gecikti. Hatta geçen gün hiç video yayınlayamadım. Videolar hazırdı ama yükleyemedim. Kusuruma bakmayın. Benden kaynaklı bir şey değil.
5 saatlik gündüz. Tamam, bu bize yeter. 5 saat gündüz bize yeter. Bir parça dinlenmiş de olduk. Şundan içelim. Reishi mantarı falan bulursam etrafta onu hemen kaynatıp bir bitki çayı yapmak istiyorum kendime. Antibiyotik etkisi var biliyorsunuz reishi mantarının. Yol üzerinde buluruz diye ümit ediyorum. Eksi 4 derece, eksi 10 derece falan. O civarlar. İyi, güzel. Varım. Buna itiraz etmeyiz. Şimdi radyo kulesi bu tarafta. Kestirmeden inmek istiyorum ben aşağıya. Tehlikeli olan yolu izleyerek. O da burası mıydı? Emin değilim. Kardan göremiyorum etrafımı çok fazla. Şu tarafları biraz gidersek. Burası olabilir. Orası değil de şu taraf olabilir. Zehirlendiğimiz için çok çabuk yoruluyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Adım sesleri falan duyuyorum. Ayı değildir umarım o. Bilmiyorum size geliyor mu o sesler ama. Şurası yola benziyor ama. Aynen, orası yol. Bence biz oraya şuralardan bir şekilde ulaşabiliriz. Ses duyuyorsunuz değil mi soldan gelen? Bayağı bir yürüme sesleri falan geliyor ama. Oyunda bazı sesleri de değiştirmişler, güncellemişler. O yüzden çok emin olamıyorum. Ama ayı, evet. Gayet ayı yani. Sıkıntı. Ben buradan inersem o ayı bizi mahveder. Burada da kalamayacağıma göre Bilmiyorum nasıl yapacağız. Mümkün olduğunca uzaklardan gitmeye çalışacağım. Kendisine görünmeden. Bunu da alayım elime. Silahı doldurmadığımı şimdi fark ettim. En azından fark ettim. Durum çok kötü olabilirdi. Ve değişim mantarı güzel. Ayıdan başımızı bir şekilde kurtarırsak bunları kaynatır içeriz. Burada mağara var ama ayı da burada olduğu için oraya pek giresim yok. Öncelikle şu ayıdan biraz uzaklaşalım. Koş koş koş, bir şey olmaz. Koş. Evet. Yorgunluk bayağı bir sıkıntı yaratıyor elbette. Ayı aslında ateşe gelemiyor ama yine de burun buruna gelmek istemiyorum kendisiyle. Hah, şurada ev var. Hadi bakalım. Yavaş yavaş diğer haritaya da geçmek istiyorum. Önce dediğim gibi market gibi bir şey vardı burada. Ona uğramak istiyorum ama bu ev bu arada yıkık. Buna gitmenin çok bir anlamı yok. Burası Izdırap Köprüsü olsa gerek. Buradan devam edersem kesinlikle. Bir sonraki köprüye yaklaştığımız zaman şeye geleceğiz. Neye geleceğiz? Alışveriş merkezine. Alışveriş merkezi, evet, AVM. Ne alaka? Süpermarkete geleceğiz. Şu tarafta yine şey var. Bakalım yapacağız bir şeyler ya. Aa, bu arada yorumlara baktım. Söylemişsiniz. Tüfek gerçekten bu modda sadece tek bir yerde varmış. Ve söylenene göre avcı kulübesine ben ulaştıktan sonra burası bitiyormuş. Avlananın ikinci bölümünde bu sefer ayıyı biz kovalıyormuşuz. Avcı kulübesine gidene kadar ayı bizi kovalıyor. Sonra intikam vakti. Güzel, sevdim ben bu işi. Peşimizde ayı var. Hiç öyle üşüdüm yoruldum yok yani.
Bir şey olmaz, yürürsün, koşarsın. Geyik sesi sanki. Bir yerlerden geyik koşuyorsa peşinde kurt olma ihtimali yüksektir. Şu ahıra girmeyeceğim. Ha gayret. Geldik sayılır. Düş köprüsü aynen. Bayağı yaklaşmış durumdayız şu an. Ayı da geride kaldığına göre bir süre bizi kovalamayacaktır. Şu reishi çayını yapmam lazım.
I just need to close my eyes.
Ya hazır rüzgar yokken ben şurada 2 dakika bir yapsam mı o işi ya? Aynen. Çubuklarla, hatta hızlandırıcı kullanacağım. Şunu bir yakalım. Reishi çayı önemli çünkü. Sedir çırasını buraya harcamaya gerek var mı? Ya da çam odunu. Biraz çubuk eklesek. Yarım saat. Reishi mantarı. Yarım saatte yaparsın herhalde ya. Çay yarım saat sürmemeli. Aynen. Güzel. Şuradan bir ateş sopayı da alayım. Üstüne reishi çayımız nerede? Reishi mantarı yaptım ben. Heh, burada. Bunu da iç. Hazır sıcak bir de. Oh. Güzel. Gelişmiş dinlenme vesaire. İyi, bu belayı da atlatmış bulunuyoruz. Fazladan reishi mantarımız da var yanımızda. Eksi 4 derece hissediyoruz şu an. Elimizdeki ateş sopanın da az da olsa bir etkisi var tabii ki. Ölmüyoruz. Hayattayız. Tekrar bulursam reishi mantarı alacağım birkaç tane daha ya. Hayat kurtarıyor. Hatta pişirip yanında soğuk olarak da taşıyabilirim. Tabii belki içimizi ısıtıp gelişmiş dinlenme falan sağlamıyor ama en azından antibiyotik özelliğini yine kullanabiliyorsunuz. Haydi bakalım.
Az bir şey kaldı. Şu köprüye de geldiğimiz zaman en azından süpermarketten yine yiyecek içecek bir şeyler bulur. Oradan yolumuza devam ederiz. Gizemli Göl haritasına yavaş yavaş geçmek istiyorum. Tabii onun için önce şeye gideceğim. Hani iki tane adanın olduğu bir harita var biliyorsunuz. Adını şu an hatırlayamıyorum. İlerideki şeyi ayıya benzettim de bir an.
I'm so tired.
Kondisyon %22'ye kadar düştü. Benim acilen gidip oralarda bir yerde uyuyup dinlenmem gerekiyor. Ama burada zaten geldik. Ha gayret. Bir kömür madeninden falan geçecektik yanlış hatırlamıyorsam oraya gitmek için. O haritada da ayı doluydu zaten. Bir de peşimizdeki ayı var. Bilmiyorum ne olacak. Şurasıydı galiba market de. Buraya da bir uğrayacağım. Önemli bir şeyler varsa alalım. Kumaş lazım olabilir.
Is it food or...
Güzel köpek maması yenir. Tamam, fenerimiz var. Bir dakika yakalım. Burada metale ihtiyaç yok. Şu toplanmış odun lazım olur. Bakalım. Fener yakıtı lazım kesinlikle. Konserve sardalya olur. Ağrı kesici lazım olacaktır. Gazete rulosunu da alalım. Güzel. Gazetenin kendisi var, onu da alalım. Bunlardan çıra yapabiliyoruz. Daha rahat ateş yakabilmek için. Önemli şeyler bunlar tabii ki. Diğer evlere de bakalım. Allah, ayı gelmiş. Ayı gelmiş, gir gir gir. Ne ara geldin arkadaş? Ne ara geldin yani? Ödüm koptu. Bir de hani kondisyon düşük, ağır hissediyoruz üzerimizdekileri falan yorgunluktan koşamadım.
Wonder if I can drop any of this gear.
Bir saniye, senin ağırlığın kaç ki? 31. Sadece yorgunluktan bu. 50 kilo taşıttığımı hatırlıyorum ben sana. 50'nin üzerinde hatta. Normal moddayken.
Burada başka bir şey yok. Kibrit lazım olur. Oo, fıstık ezmesi. Konserve şeftali. Gazeteyi de al. Üzüm sodası, zirve gazoz. Bunlar önemli şeyler. Hızlandırıcı. Çubuk şeker, granola var.
Hope I can still eat this.
Dikiş kitini artık almayacağım. Çok fazla var elimde. Bitki çayı içilir. Bunun yakıtı bitti. Hemen bir dolduralım. Eylemler, yakıt ekle. Tamam. Normalde hani ben burada kibrit ışığıyla falan da idare ederim de siz düzgün görün istiyorum oyunu izlerken.
Wonder if this is any good to eat.
Sonuçta amacımız 50 gün hayatta kalmak değil, sadece avcı kulübesine ulaşmak. Ardından ikincisini de yapacağız eğer bunu başarabilirsek. Bu arada hani adam akıllı ilk denemem bu. Bir kere denedim dediğim gibi kayıttan önce. Ağzımı kırmıştı ayı. Şu an için fena gitmiyoruz diye düşünüyorum. Bilemedim. İçerinin sıcaklığı 8 derece. Ben burada uyurum valla. Ben de çok güzel uyurum. Yani. Uyunur. Açız sadece, bir şeyler yiyelim. Ne yiyelim? Taze kuru etimiz var. Bir kere bir tane portakallı gazoz içelim. Hem susuzluğu birazcık gidersin hem açlığı. Üzerine böyle çok bozulmamış ama mesela ezilmiş. Bu olur. Ezilmiş köpek mamasını yerim. Evet. 500 kalori hiç fena değil. Oo, fıstık ezmesi küflenmiş yalnız. Bunu yiyince yine büyük ihtimal gıda zehirlenmesi gibi bir şey yaşayabiliriz. Öyle bir ihtimalimiz var. Bayağı çikolatayı da şimdi yemeyeceğim. Daha yeni mideyi düzelttik. Tekrardan hasta olma ihtimalimiz çok yüksek diye düşünüyorum o yüzden. 2 saatlik gündüz kaldı. Güzel. O zaman biz burada uyuyalım. Geceyi burada geçirebiliriz. Ancak uyumadan önce yapabileceğimiz neler var? Mesela şu kargo pantolonunu ben biraz onarsam. Başarı şansı %70. Yarım saatte hallediyorum ben o işi diyor.
%93 güzel. Daha da fazla ısıtıyor artık. İçliğe bir bakalım. Yarım saatte bu havada bozmaya başladı. Güzel, bu da biraz daha ısıtıyor. Şunu çok tamir edesim yok. Aciliyeti yok çünkü. Temel aletler burada bayağı ağırlık yapan bir şey. Gerçi 1 kilo. Çok çok bir şey değil şu an için. Kalsın. Bir miktar yiyecek içecek bulduk. Bu bizi idare edecektir. Hani özellikle şu askeri sınıf yemekler bizi bayağı bir doyuruyor. Biz kar eritip su falan elde edebiliriz bir ara. Onun haricinde iyiyiz diye düşünüyorum. Hop, yanlış şeye bastım. Alışamadım şuna ya. Şöyle biz bir yatalım. Mesela şöyle bir 7 saat uyu. Hava iyice bozdu yine. 6 derece hissediyoruz ama. Su içelim. Okutulumu. 5 saat daha uyuyalım. Evet. Al bunu şimdi. Bence hiç fena değil. Etrafta bir iki tane daha ev vardı. Bir iki tane daha olmasa da bir tane daha vardı hatırladığım kadarıyla. Eğer ayı buralarda değilse ben bir de oraya bakmak istiyorum. Ayı çıkmasın karşıma hemen. Şu karşı taraf yıkıldı halde zaten. Buralara baktık. Kondisyon %64 henüz. %100'e ulaşamadık. Gerçi %65'e çıktı şimdi. İlginç, artıyor. Evet, yakın aslında şeye, mağaraya. Yaklaştık, gitgide yaklaşıyoruz. Ayı. Ayı geliyor.
Ayı da yakın. Ayı bizi bırakmamış peşimize. Çok büyük bir sıkıntı oldu bizim için ama. Bir şekilde atlatacağız onu. Kim burada başka bir şeyler var mı?
I think I can use this.
Yeni yük kazak güzel. İyidir. Ufacık yere sığdırmışsınız onu da. Bunlar lazım olur diye alıyorum. Kalas vesaire. Gazeteyi almayacağım bu sefer. Şunu bir kapatalım. Yün kazak. Üstündekiler daha iyi. Bu neyin yerine giyiyor? Sağlam kalın yün kazağın yerine giyiyor. Tamam. Çok daha iyi tabii ki. O zaman şurada ben bir saat daha yatayım. Ayı belki uzaklaşır biraz. Önümüzdeki bölüm devam edeceğiz. Kaldığımız yerden. Şimdi kapımızın önünde ayı var. Bunu kendime not olarak da söylüyorum. Bir dahaki bölüme başlamadan önce. Kapımızın önünde ayı var. Diğer haritaya geçmek üzereyiz. Devam edeceğiz, gideceğiz. Su yapmamız lazım. Suyumuz bitti. Yiyecek içeceğimiz var. Giysilerimiz falan gayet düzgün. Kondisyonum %66. Sebebini tam çözemedim niye bu kadar düşük hala. Yeterince dinlenemedim herhalde. Hastalık atlattık vesaire falan filan. Bakalım önümüzdeki bölüm diğer haritaya geçebilirsek eğer mağaraya ulaşmaya çalışacağım. Kömür madenine. Oradan diğer haritaya. Oradan da yavaş yavaş Gizemli Göl'e doğru devam etmeyi düşünüyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.